Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün sizlere videomun açılışını kendi bahçemizin şöyle güzel güllerinden yapmak istedim. Bunları bugün sabah bahçeden koparıp getirdim arkadaşlar sizler için. Hem şöyle güllerimize bakarak güzel tarifimizi hazırlayalım dedim. İçimiz açılsın sabah sabah. Bakın çok da güzel rengarenk güllerimizle birlikte tarifimizi inşallah hazırlayacağız. Bugünkü tarifim canlarım kışlık patlıcan, fırında kışlık patlıcan hazırlayacağız. İki çeşit, bir tanesi karnı yarıklık, güzelce fırınımızda közleyeceğiz. Daha sonra soğuttuktan sonra buzdolabı poşetine koyup buzluğumuza kaldıracağız. Diğer patlıcanımızsa halka halka doğrayacağım. Dilediğiniz yemeklerde kullanacağınız güzel iki tane tarif olacak inşallah. İlk önce şöyle bir patlıcanlarımızı soymakla başlayalım canlarım. Şöyle güllerimizi şöyle kenara alalım. Burada kullandığım patlıcanlar, şuradaki patlıcanlarımız 1,5 kilo canlarım. Buradaki karnı yarıklık kullanacağım patlıcanlarım 2 kilo. İlk önce güzelce hepsini yıkadım. Şimdi dilerseniz ilk önce bir doğrayalım. İkisini de ayrı ayrı kaplarda tuzlu suda bir bekletelim 15-20 dakika. Sonra da fırınımızda güzelce yumuşayana kadar pişirelim. İlk önce şöyle patlıcanlarımızı bir alacalı soyalım. Yanıma şöyle bir tane de tabağıma aldım. Patlıcanlarımı içine soymak için. Şöyle alacalı tamamını soyalım. 2 tatlı kaşığı, hatta 3 tatlı kaşığı suyumuza tuzumuzu ekledim canlarım. Şimdi birazını sizlere göstereyim. Daha sonra kaldığım yerden yine aynı şekilde patlıcanlarımı soyup halka halka doğrayacağım. Bakın şöyle hemen hemen bir parmak eninde patlıcanlarımızı doğruyorum. Arkadaşlar şimdi sıra geldi karnı yarıklık patlıcanlarımızı soymaya. Bakın onlar da aynı şekilde yine alacalı bir şekilde soyacağım.
Bunları da yine tuzlu suda bir 15 dakika bekleteceğim. Yaklaşık 20 dakikadır bakın şöyle tuzlu suda bekleyen patlıcanlarımızı artık çıkartalım. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımın tamamını tuzlu sudan çıkardım canlarım. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımızı patlıcanlarımızın üzerine gezdireceğim. Ve daha sonra güzelce şöyle bir karıştıralım. Sıvı yağ bütün patlıcanlarımızla buluşsun. Güzelce karıştırdım. Şimdi fırın tepsimize yağlı kağıt serdim. Patlıcanlarımın tamamını tepsime dizeceğim. Daha sonra da fırına süreceğim canlarım. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişireceğim. Daha sonra da tuzlu suda bekleyen karnıyarıklık patlıcanlarımı da yine aynı şekilde tuzlu sudan çıkarıp yağlayıp fırına koyacağım. Şimdi şöyle yağlı kağıdımıza patlıcanlarımızı dizelim. Patlıcanlarım fırına girmeye hazır.
Evet canlarım, şimdi tuzlu suda bekleyen karnı yarıklarımı da sıkıp şöyle tekrardan bir leğenime aldım. Fırına sürdüğüm, halka halka doğradım patlıcanlarım çıkmak üzere. Şimdi patlıcanlarımın üzerine bir çay bardağı tekrardan şöyle yağımızı gezdirelim ve güzelce her tarafına gelecek şekilde harmanlayalım patlıcanlarımızı. Gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim, iki patlıcanım da fırında güzelce pişirdim ve çıkardım. Bakın şunlar karnı yarıklık olan patlıcanlarımızı fırına koyarken zaten şöyle yarıklar açmamıştım. Şimdi hafif soğumuşken şöyle patlıcanımızın tam ortasından böyle yarıkları açalım. O kadar güzel olmuşlar ki arkadaşlar, yumuşacık. Şöyle kullandığım biberleri, acı biberler.
Böyle şimdi sıkıca ağızlarını poşetlerimizin bağlayalım. Gördüğünüz gibi canlarım, karnı yarıklık patlıcanlarımı poşetime yerleştirdim. Biraz önce 4 tane yaptıydım. Baktım içinde tam istediğim gibi durmadıkları için böyle 3 tane yaptım. Şimdi sıra geldi diğer patlıcanlarımızı poşetimize doldurmaya. Aynı şekilde bu poşetlerime de şöyle biberle domatesimden koydum arkadaşlar. Şimdi ağızlarını tekrardan şöyle sıkı sıkı ilk önce bir havasını alalım.
Gördüğünüz gibi canlarım, biraz önce fazla videomu uzatmamak için hızlı hızlı ağızlarını bağladım ama istediğim gibi vakumlanmadı. Videomu kapattıktan sonra tekrardan ağızlarını açıp şöyle pipetle havasını alıp bağladım. Fazla gelen yerlerinde makasla kestim canlarım. Bakın daha güzel oldu. Aslında şimdi içime daha çok sindi. Şimdi aynı şekilde yine buradaki patlıcanlarımı da havasını pipetle alıp şöyle fazla olan yerlerinde makasla keseceğim canlarım. Bir tanesini de sizlere göstermek istiyorum. Bakın şimdi daha bir güzel oldu. Şöyle fazla olan poşetimizi de keselim. Bakın buradakiler gevşek oldu ama buradakiler gayet sıkı ve güzel oldu. Tamamının hepsini bu şekil yapacağım canlarım. Videomu kapattıktan sonra artık gördüğünüz gibi canlarım, bütün patlıcanlarımı poşetime koydum ve ağızlarını da sıkı sıkı kapattım. Çok da güzel oldular. İnşallah sizler de bu tarifimden memnun kalırsınız. Ve ayrıca geçen sene de yapmış olduğum tencerede kızarttığım karnıyarık tarifimde yine kanalımda bakıp yapmak isterseniz oradan bakıp yapabilirsiniz canlarım. Onu da tencerede kızartıp o şekilde kışlık hazırladım. Biraz önce de sizleri fazla sıkmadan poşetlerimin ağzını sıkı sıkı kapattım ama ne kadar da olsa içinde hava boşlukları, baloncuklar kaldı. Daha sonrasından tekrardan poşetlerimin ağzını açtım ve pipetle arkadaşlar havasını aldım tamamının. Bakın hiçbir baloncuk kalmadı içinde. Şimdi daha bir güzel oldu. Sizler de evinizde yaptığınız zaman, şimdi biz ne kadar da olsa kamera önünde hani sizleri sıkmamak adına biraz hızlı davranmak zorunda kalıyoruz. O yüzden olsa da içime sinmedi. Tekrardan açıp bu şekil hazırladım canlarım. Artık sizlere de veda etmenin zamanı geldi. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.